Ölmeden önce izlemeniz gereken yüz film. altmış üç numara A Space Odyssey. Bazı filmler vardır, kendiyle başlayıp kendiyle biter. Evren gibi. Sinema tarihinin abidevi yönetmeni Stanley Kubrick'in ilahi bir gösteri gibi sunduğu A Space Odyssey de bu tür filmlerin başında gelir. Bu destansı yolculuk hiçlikte başlar, tarih öncesi insansı maymunlarla devam eder ve nihayetinde bizi uzayın derinliklerine götürerek evrenin ve insanlığın geniş bir tasvirini sunar. Kubrick, eşsiz vizyonu ve çok az insana nasip olmuş dehası ile bize yüce bir yerden seslenir. Eğlenmemiz, filmi sevmemiz ya da anlamamız umrunda bile değildir. Tek istediği bu iki buçuk saatlik hipnotik sanat eserine bağlanmamız ve bu deneyimi yaşamamızdır. iki bin bir Bir Uzay Destanı belirli bir hedef değil, bir arayış ve ihtiyaç hikayesidir. Film sona erdiğinde kafanız cevaplardan çok büyük ve önemli sorularla dolacak.